Kazakistan Devlet Başkanı'nın belirlediği reform sürecine Senato yasal destek sağlamaya devam edecek. Meclis Başkanı Maulen Aşimbayev bugün mecliste yapılan toplantıda bunu belirtti. Devlet Başkanı'nın talimatları arasında yeni bütçe ve vergi kanunlarının kabulü, yeraltı kaynaklarının üreticileri için birleşik platformun başlatılması ve dijital varlıkların uygulama kapsamını genişletecek altyapının oluşturulması yer alıyor. Senato'da yapılan toplantıda ayrıca Avrasya Ekonomik Birliği içinde gümrük vergilerin dağıtım usulü onaylandı. Burada birliğin ilgili anlaşmasına ilişkin değişiklik protokolünün Kazakistan tarafınca onaylanmasından bahsediyoruz. Kanun Avrasya Ekonomik Birliği sınırları içerisinde malların ithalatı veya ihracatı üzerinden alınan verginin uygulanmasında karşılanan engellerin giderilmesini amaçlıyor. Senato belgenin onaylanmasının devlet bütçesine yapılan gümrük ödemelerinin devamlılığını sağlayacağını kaydetti.
Главами государств дали.
Devlet başkanları ülkelerin makroekonomilerinin değiştiğini göz önünde bulundurarak yaklaşımları değiştirmek için çalışmalar yapılması talimatını verdiler. Şimdi Rusya Federasyonu'nun dolar üzerinden yaptığı transferler kısıtlanmış durumda. Dolayısıyla biz de kendi aramızda yükümlülüklerimizi ulusal para birimleri üzerinden yerine getirme imkanına kavuştuk. Onaylama üye ülkelerin birbirlerine karşı gümrük ödemeleri konusundaki yükümlülüklerini yerine getirmelerini sağlar.